Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çok şükür az önce bir video çekecektim 64 bit gameloop nasıl kurulur diye. Yine de hata verdi. Yine hatalardan bir tanesi bu. Benim şu an kullandığım arkadaşlar resmi emülatör. Bazen böyle kendi kendine Çinci'ye dönüşüyor ve hata vermeye başlıyor. Bu hatayı düzeltmek için bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyor. Ve ben de bıktım, usandım. En sonunda yeni bir video çekeyim ve yeni 64 bitlik sürümü kullanayım dedim. Bu arada yarın bir saatlik bir video geliyor, efsane. Arkadaşlar şöyle bir link var. Yalnız şunu baştan uyarayım. Yani gözünüzün önünde indireceğim bunu. Ben bu linki size olduğu gibi videonun altına bırakacağım. Bu site zararlı yazıyor. Bakın şöyle, tamam mı? Şöyle iyice bir büyüteyim. Belki telefondan izleyenler falan vardır. Yani dikkatli olun falan yazıyor. Ben güvenip siteye git diyeceğim. Şöyle bir Gameloop'u indiriyor. Denetim masasına gireceğim arkadaşlar bunu yaptıktan sonra. Eski emülatörü buradan kaldıracağım. Sorumluluk size ait. Bakın ben bunu hani bu <laughs> şeyle 64 bit videoyla hiçbir alakam yok. Yani içiniz rahat olsun. Yani öyle sizi dolandırmaya çalışıyor falan değilim yani. Gözünüzün önünde indireceğim. Videoyu da kesmeden kaldır diyelim abi. Çünkü ping çok, bütün hatalar var. Düzeltsinler şunu hamına. 32 bit gameloop çok yavaş açılıyor. Oyun ilk açılmadı arkadaşlar. 1-2 dakika kadar oyunun açılma süresi uzadı. Ondan sonra oyun içerisinde sürekli hata veriyor, crashliyorsunuz, mouse takılı kalıyor, şu oluyor, bu oluyor, cart curt vesaire bir sürü problemle baş başa kalıyorsunuz. Ben de 64 bit Gameloop'u bir süredir arkadaşım, ekip arkadaşım Hamza'ya denetiyorum. Şimdi kendim deneyeceğim. Hani bu kaldırılırken ben de siz boş kalmayın diye biraz da bir şeyler anlatıyorum arkadaşlar. Şunu da silelim, bu videoyu paylaşmıştık. Bunu <laughs> bu arada ismi için özür dilerim. <laughs> Fark etmedim, öylesine bir şey yazmıştım, öyle kalmış ismi. Ne yapacağız? Direkt açacağız mecburen. Çünkü klasörün yerini bilmiyorum. Yükleme ayarları neredeymiş? Ha, TX Game Asistan diye görünüyormuş arkadaşlar. Abi bilgisayarımın içine girin. Program yerel disk C'ye girin. Program neyi yazıyor burada? Files yazıyor. Files'a girin. TX Game, aa bende yok. Buraya bakalım. Tamam, bende yok arkadaşlar. Bendeki silinmiş. Abi bismillah diyoruz. Yükle diyoruz. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Ben ekip arkadaşıma da dedim. Lan dedim hani hesaptan olmayalım, hesabımızı çaldırmayalım. Bak YouTube kanalımız var, YouTube kanalını çaldırmayalım, Facebook sayfasını çaldırmayalım dedim. Ya dedi indir geç, ben kullanıyorum, bir şey olmadı, sen de kullan dedi. Biz de böyle indiriyoruz. Hadi bismillah. Gene de bilgisayarınızdaki güvenlik önlemlerini açık tutun ha. Ya artık buradan ne var ne yok bilmiyorum yani. Şimdi başlat diyeceğim arkadaşlar. Linkini artık videonun altına mı koyarım, nereye koyarım, koyabileceğim yere koyarım bilmiyorum. Bu site açılması lazım. Galiba bakalım bir ayarlarımıza, yeni gameloop kurulmuş mu? Motor ayar, oyunu yükledikten sonra bu ayarları görebilirsiniz diyor. Demek ki hakikaten kurulmuş, değişmiş arkadaşlar. Buradan PUBG Mobile'ı kur diyelim. Benim internetim çok hızlı. Bende 1000 megabit internet var. O yüzden arkadaşlar 1 GB'ı bir dakikada indiriyor. Durduruldu diyor. Kurulum için bekleniyor diyor. Beklesin. Kursun yani.
O sırada şuradaki diğer ayarlarımıza bakalım. Hepsini oyun kurulduktan sonra kurabiliyoruz. Ülke Türkiye, dil Türkçe. Başka ayar yapamıyorum yani şu an. Kuruluyor diyor. Kursun. Oyunun açılma kapanma hızlarını çok merak ediyorum. Umarım o konularda kendilerini geliştirmişlerdir bu 64 bit emülatörler. Bu da legal mi illegal mi onu da bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Bu bir kurulsun. Ben bir telefonla uğraşıp geliyorum. Aha, kuruldu arkadaşlar. Şu mesajı halledip hemen gelip anlatıma devam edeceğim. Bu bir yüklensin, oyun bir açılsın. Benim çözünürlüğüm arkadaşlar, ben 1060'ı seçeceğim. Kasmamasını istiyorsanız en düşüğü seçin. Kötü görünür, kasmaz. Bu hiçbir zaman değişmez ama benim genel olarak keyif aldığım 1080 ve 2K. Şimdi bende 2080 gibi bir kart var. 2080 kartı olduğu için 2K çözünürlüğü seçip devam etmek istiyorum ama üçünü de seçebiliyorsunuz. En iyisi kapatalım. Üçünü de seçemedik. Şimdi oyunumuz bir tur bir açılsın arkadaşlar. Şimdi şu reklamları bir kapatalım. Şuradan arkadaşlar sağ üst noktadan ayarlara tıkladığınız zaman emülatörün ayarları artık aktifleşti. Bunları görebiliyorsunuz. Ultra HD 2K, HD, 90 FPS, bunları zaten otomatik ben kendim yapıyorum. Bak unutmayın. Eğer kasmamasını istiyorsanız, benim oyunum çok kasıyor, şöyle oluyor böyle oluyor diyorsanız abi buraya kesinlikle akıcı alacaksınız. Unutmayın bak, akıcı. Kasmamasını isteyenler akıcı. Ya diyorsanız ki ya benim oyunum azıcık kassın ama biraz da fena görünmesin. Yani ben azıcık görüntüye de önem veriyorum diyorsanız dengeli alın. Tam ortadaki normal grafikler gibi düşünün. Ya kardeşim benim bilgisayarım kasmaz, düdüklerler falan derseniz de HD'yi alabilirsiniz. Aynı şey yukarıdaki için de geçerli. Kasmaması, orta sistemler ve yüksek sistemler. Aşağı kesinlikle bütün sistemlerde 90 olacak arkadaşlar. Aşağıya bakmayın, orası direkt 90 oluyor. Onun harici kenar yumuşatma, üçü de aynı şekilde, aşırı yaparsanız çok güzel görünür. Ortaya getirirseniz görüntünüz fena olmaz ama biraz da kasabilir. Kapatırsanız kasmaz ama kötü görünür arkadaşlar. Ben sistemime güvendiğim için aşırı yapacağım. Belleği fark etmez. Bu belleğin işe yaradığından bile ben şüpheliyim. İkisini de en yükseğe getirin. Kullanabileceği en yüksek seviyesi kullansın. Şimdi çözünürlük ayarı önemli bir nokta. Çözünürlükte eğer kasmamasını istiyorsanız 1280 x 1720'yi kullanabilirsiniz. Bu kasmaması için en ideal çözünürlüktür arkadaşlar. Benim için görüntü önemli. Ben bunu en yükseğe getireceğim. Şuradan masa üstünde herhangi bir noktaya sağ tıklayıp görüntü kayıtlı mıyız lan? Görüntü ayarlarına tıkladıktan sonra arkadaşlar bu değil. Az aşağı inin. Önerilen çözünürlüğünüz neyse, daha doğrusu onu boş verin. Masa üstündeki çözünürlüğünüz neyse aynısını gelin buradan da seçin. O mavi seçili olan var ya, aynısı olacak. Bu sizin ses çıkışı, bu da oyuna giden sesiniz arkadaşlar. Onları seçmeniz oradan yeterli. Bunlarla ilgili bir başka bir yapacağımız bir şey kalmadı. Bazen şurayı OpenGL Plus yapıyorlar. Eğer OpenGL yaparsanız K'daki detaylar daha iyi görünüyor. DirectX yaparsanız hata daha az veriyor benim bildiğim kadarıyla. Ben OpenGL yapacağım galiba. Kapatıyorum. Güncelleme tamamlanmış. Hazır o tamamlanmışken şunu bir kapatalım. Buradan da sağ alt taraftan da kapatalım. Tekrardan emülatörümüzü bir açalım. Bu arada bilgisayarda ses olmaması çok garip. Ha, varmış. Buradan tekrar oyunumuzu bir açalım arkadaşlar.
PUBG Mobile'ımızı aç diyelim. Oyunun açılma hızında çok ciddi bir artış bekliyorum. Çok hızlı bir şekilde açılması lazım eskiye nazaran. Ve 90 FPS'in nasıl bug'a sokulacağını da göstereceğim size. Ama oyun çok kasıyor bu aralar. Ben de artık akıcıda oynamaya başlayacağım galiba arkadaşlar. Emülatörün kendi ayarı HDR, oyun içerisinden şey akıcı. Yani bu şekilde oynamaya artık ben de yavaş yavaş başlayacağım. Çünkü rakiplerimiz türlü türlü şeyler deniyorlar. Herkes tablet modu kullanmaya başladı. Makrolar kullanılmaya başlıyor. Rekabet çok fazla. Kabul ediyorum, kabul ediyorum. Bence hızlı açıldı. Bu ekranı bir kapatacağım. Ben bir Twitter hesabıma bir giriş yapayım. Şifresini bilmiyorum. İnternetten bakacağım. Arkadaşlar oyunun açılmasından ben çok memnun kaldım. Şu sol üstte FPS'imi görüyorsunuz. Ay oyun dondu. Şimdi çok yavaş görünüyor oyun. Hemen ayarlara girelim. Bunu bir kapatayım. Ayarlar. Arkadaşlar grafikler ve sesten hemen şurayı aşırı yapalım. Lobiye dön, bunu da aşırı yapalım. İkisini de aşırı yapalım. Şu anda oyun 60 FPS. 90 niye vermiyor acaba? Yanlış mı yaptık bir şeyi? Tekrardan buradan ayarlara girelim. Aşırı. Lobiye dön. Ha, dengeli olduğu için aşırı. Tamam. İkisini de akıcı 90 FPS yapabiliriz. HDR'de de 90 FPS yapma var. Ufak bir bug'la yapabiliyorsunuz ama ben biraz akıcıda denemek istiyorum. Çünkü oyun hani böyle belki daha az kasar. Hani rakipler uzaktan daha iyi görürüz. Görüntüden birazcık feragat edeceğiz bu noktada. Onları size göstereceğim. Şimdi bakalım oyun ne kadar hızlı açılıyor arkadaşlar. Oyunu kapattım. Hiç buradan sonra videoyu hiç kesmeyeceğim. Ne kadar hızlı açıldığını göreceğiz. Çünkü 64 bit gameloop gerçekten çok hızlı deniyor. Yani benim de zaten bu Gameloop'a geçme sebebim bu açıkçası. Bu riski alma sebebim bu. Yani sonuçta virüs de olabilir içerisinde. Gerçi bilgisayar hata vermedi ama. Yani aşağı yukarı bir 20 saniye gibi bir açılma süresi olacak gibi geldi bana. Arkadaşlar umarım öyledir. Bu arada videomuzu beğenen herkese çok teşekkür ederim. PUBG Mobile'ın niye logosu yok acaba burada? Bu diğer gameloop olabilir. Kaldır. Sabitle. Sabitleyince logosu değişiyormuş. Yani ben açıkçası açılma süresini beğendim. Çok hızlı açılıyor. Bunu bir sabitle diyelim. Bunu kapatalım. Yani siz sayın 25 saniye falan oldu tahmin ediyorum. İndirecek dosyalarımız var. Şunları bir indirelim şöyle. Arkadaşlar bu şekilde, yani oyunun kurulumu bu şekildeydi. Ben bana sorarsanız kullanır mıyım? Ya deneyeceğim. Yorumlarımı size paylaşırım sonra. Ama genel olarak açılma hızını baz aldığımda çok beğendim gibi görünüyor. Tabii oyun içerisinde nasıl olur nasıl olmaz bilmiyorum. 64 bitin faydasını şöyle birkaç hafta denemem lazım. Denedikten sonra da sizlere HDR 90 FPS yapmayı gösteririm. Aynı bu emülatörde. Çok kolay. Erdem beni isteklemiş. Davet atayım bakayım ne diyecek. Evet sevgili arkadaşlar, öpüldünüz, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elbiseler bir yine dursun. Sizleri öpüyorum. Hadi bakalım görüşürüz. Ha bu arada gitmeden önce kankam, aman diyeyim bir like atmayı, abone olmayı unutma. Kanalımızın büyümesi için böyle şeyler önemli.